Şimdi Sinan kardeşim hoş geldin. Ben Fatih Yılmazer. Kayınçom Hasan Yıldız. Bayağıdan beri rahatsız. Kolunda bir sıkışmalar var sinirlerinde. Hasan, evet, daha önce felç geçirdi.
Felç geçirmiş herhalde değil mi Fatih abi? Az önce geldik.
Tedavi de oluyordu ama tam yeterli seviyede değil.
Bir Painless omuzuna yapıştırdık, arkasında sırtına yapıştırdık.
Hemen bakalım. Hemen bakalım. Evet.
Biz az önce geldiğimizde parmaklarını böyle sıkamıyordun değil mi abi sen? Kalem tutamıyorsun, kaşık tutamıyorsun, bir şey olmuyordu. Kaç yıldan beri var abi?
Vallahi 10 senedir felç var.
10 seneden beri felç var. 10 seneden beri. Şimdi abi kaşık vardı bir tane. Daha 5 dakika olmadı biz bu bantı verdiğimiz.
Kaşığı veriyoruz.
Şu anda kaşık tutuyor abimiz.
Evet, ben şahidim yani. Ben sürekli beraberim. Daha önceden beri.
Bir tane bak kalemle deneyelim abi. Kalemi tut abi. Yaptığımız şey bakın şu anda sadece painless bant yapıştırdık. Bir tane. Bir de
Şimdi yazı deneyini yapıyoruz.
10 yıldan beri yazı ile ilgili daha elinde tutup yazamıyormuş abimiz. İlk defa bu sonucu alıyoruz. Yazı yazıyor yani. <laughs> Yazı düzelmeye başladı. Yazı <laughs> tekrardan sanki yazmaya geliyor diye. <laughs>
Şeyimi de atayım dur.
İmzanı da mı atacaksın?
İmza at abi hadi. Ah maşallah ya.
Bir alkış alalım abi. Bir alkış alalım.
<laughs> Hadi abi vallahi çok iyi ya.
Alkış alalım. Evet.
Çok iyi abicim ya. Tamam abi, kısa kes onları her yere atarız biz.
Vallahi tamam.